Herkese selamlar. Farkında mısın kanalına hoşgeldiniz. Her gün sizler için gerçek yaşanmış anılar ve itiraflardan bahsediyoruz. Sizler de ailemizin bir parçası olmak isterseniz abone olarak bizlere destekte bulunabilirsiniz. Merhabalar, üniversitede öğretmenlik stajı yaparken aynı okulda öğretmenlik yapan bir meslektaşıma aşık olmuştum ve tanıştık. Tanıştıktan 2 ay sonra sevgili olduk. 2 yıl sonra da evlendik. Düğünde takılan takıları ailem geleneklerine bağlı insanlar oldukları için bana verdiler. Ben de eşimle yaşadığım evde yatağın altına saklamıştım. Altınlarımızı borca girersek bozdurur harcardım. Çok istediğim bir şey varsa ya da kazandığımız paradan gitmesini istemiyorsam altın bozdurup alırdım. Eşim de ben de aynı lisede öğretmenlik yapıyorduk. O fizik, ben ise matematik öğretmeniydim. Geçimimizi maaşımızla gayet rahat sağlıyorduk. Fakat çok fazla bir para da kalmıyordu. Bazen Maldivler'de bir tatil hayal ederdim. Fakat öğretmen maaşıyla olacak bir şey değildi. Biraz para biriktirip altınlarımı da bozdurur, eşimi de alır, Maldivler'de mükemmel bir tatil yaparız derdim hep. Bir sabah uyandığımda yatak odasının dağılmış olduğunu gördüm. Eşim de yatakta değildi ve genelde benden sonra kalkardı. Kendisi de endişeliydi ve salondaydı. Yanıma gelip eve hırsız girdiğini söyledi. Yakalamaya çalışmış ama yakalayamamış. Saat sabah 7. Bu saatte eve hırsız girmesi saçmaydı. Fakat eşim bayağı panik yapmış gibi görünüyordu. Ne çalmışlar diye sordum. Senin altınlarının bir kısmını çalmışlar dedi. Altınlarım yatağın altındaydı. Fakat eşimin yattığı sol tarafta kalıyordu. Birisinin altınları alması için yatağı kaldırması gerekiyordu. Ve bunu da eşimin hissetmemiş olması lazımdı. Ama tabii ki o anki panikle bunları düşünememiş eşim. Eşime neredeyse inanmıştım. Karakola gitmek istesem de eşim bir daha gelirlerse yakalayacağını söyleyerek gitmemi istemedi. Eşim öyle deyince ben de yakalayınca karakola götürürüz diye düşünmüştüm. Zaten çok aşırı bir şey çalınmamıştı. 500 liralık bir kaybım olmuştu. Eşimi dinlemeye karar verdim. Kapıya bir sürü kilit taktırdık. Anahtarları değiştirdik. Pencerelere ekstra kilitler eklettik. Artık biz camı açık bırakıp hırsız gel istersen koynumuza da gir demediğimiz sürece eve hırsız kolay kolay giremezdi. Altınlarımı bu sefer dolabın alt kısmına kıyafetlerimin içine gizledim. Eşim yerini biliyordu. Zaman böyle akıp geçti. Hırsız belasından kurtulduğumuzu düşünmeye başlamıştım ki bir gece bir şeylerin kırılma sesiyle fırladım yatağımdan. Eşim yine yanımda değildi. Ne olduğuna bakmak için ayağa kalktım. Eşim elinde beyzbol sopasıyla camdan aşağı bakıyordu. Birinci katta oturuyorduk. Etrafın dağınıklığından yine eve hırsız girdiğini anlamıştım.
Eşim yakalamaya çalışmıştı ama adam camdan atlamış. Yine de çalınan tek şey altınlarım olmuştu. Bu kez karakola gitmek için ısrarlıydım. Fakat eşim beni gitmemek için ikna etmeye çalıştı. Kendisi yakalayacağını ve götüreceğini söyledi. Hırsız silahlanmış ve polise anlatırsanız bir gecede ikinizi de vurmaya gelirim demiş. Eşim de bu yüzden polis karıştırmak istemediğini söyledi. Artık bana bir şeyler ters gelmeye başlamıştı. Eşime söylemeden bir şeyler yapmak istedim. Bir hafta sonu eşime arkadaşlarımla buluşacağımı söyleyerek çıktım. Gidip küçük gizli kameralardan aldım. Eşim de o gün arkadaşlarıyla oyun oynamaya gidecekmiş. O evden çıkana kadar bekledim. O evden çıkınca eve gidip güvenlik firmasını çağırdım. Gelip kameraları monte ettiler ve bireysel bilgisayarıma bağladılar. İstediğimde açıp kamera görüntülerinin dosyalarına bakabileceğimi söylediler. Eşime söylemedim. Çünkü eşime kalsa hırsızı yakalayana kadar bekleyecekti. Güvenlik sistemini de kendi altınlarımı bozdurarak yapmıştım. Ortak kullandığımız paradan alsaydım anlardı ve sorardı. Bana bu hırsız mevzusundan saçma gelen bir sürü şey vardı. Eve ilk hırsız girdiğinde eşim nasıl altınların çalındığını hissetmemişti. Neden sadece altınlarımın bir kısmı alınmıştı? Ben nasıl o gürültülere uyanmamıştım da bomba patlasa uyanmayacak eşim uyanmıştı. Eşim neden karakola gitmemek için bu kadar ısrar ediyordu? Bunun gibi aklımda daha bir sürü soru vardı. Bu soruların cevabını öğrenmek için eşime sormam saçma olurdu. Çünkü ondan da şüphelenmeye başlamıştım. Böyle bir şey yapacağını asla düşünmezdim tabii ki. Fakat her şey çok saçma geliyordu. Kilitleri, pencereleri değiştirdik. Yine birkaç ay boyunca hiçbir şey olmamıştı. Bir gün arkadaşlarımla buluştuktan sonra eve geldiğimde evi yine dağınık buldum. Benden sonra eşim gelmişti. Bu sefer altınların tamamı alınmıştı. Eşimle yine aynı konuşmaları yaptık ve bir gece ben gizlice kamera görüntülerini izledim. Şüphelendiğim başıma gelmişti. Ben evde yokken eşim eve gelip altınları alıp biraz da eve hırsız girmiş süsü vermek için dağıtıp çıkmıştı. Benim eve gelmemi beklemişti ya da altınları bozdurmaya gitmişti. Eve geldiğimden sonra da sanki eve yeni geliyormuş gibi davranmıştı. Aşırı üzülmüştüm. Hayatımı paylaştığım insanın benim eşyalarımı çalması, o kadar güvendiğim insanın bana bunları yapması beni çok kötü hissettirmişti. İçimden bir ses uykusundan uyandırıp boğazını sıkmamı söylese de ben altınları neden çaldığını merak ediyordum. Eğer şimdi gidip altınları neden çaldığını sorarsam söylemezdi ya da yalan söylerdi. Ben de illa birisiyle bu altın mevzusunu konuşmuştur diye telefonuna bakmaya karar verdim. Parmağıyla parmak izi kilidini açtım ve ayarlarından ne olur ne olmaz diye kendi parmak izimi ekledim. Tüm bildirimlere baktım fakat bir şey yoktu. Tüm uygulamalara teker teker girdim. Son aramalarına baktım.
Son aramalarına baktığımda benden önce bir numara ile konuşmuştu. Fakat bu numara eşimin rehberinde kayıtlı değildi. Bu numarayla daha önce defalarca konuştuğunu gördüm. Balkona çıktım ve numarayı aradım. Telefonu efendim aşkım diyen cırtlak bir kadın sesi açtı. Nevrim dönmüştü. İçeriye koşarak yatak odasına girdim ve yakasından tutup silkeleyerek eşimi uyandırdım. Bağıra çağıra küfürler edip hesabını sordum. Tüm her şeyi ve altınlarımızı o cırtlak sesli kadına harcıyormuş. Arkadaşlarının anlattığına göre her an kadınla berabermiş. Kadın eskort gibi bir şeymiş. Eşimin parasını sömürüp onunla birlikte oluyormuş. Yani görüntüleri karakola verip boşanma davası açtım. Boşandık ve benden çaldığı paraları bana ödemek zorunda kaldı. Defalarca özür dileyip pişman olduğunu söylese de kabul etmedim. Boşanıp taşındıktan sonra beraber çalıştığımız liseden ayrılıp başka bir okula geçiş yaptım. Tek başıma yaşıyorum ve eşim gelip çalmasın diye paralarımı evimde değil banka hesabında tutuyorum. Aşkın ve sevginin gözümü kör etmesine bir daha hiç izin vermedim. Zaten bir daha da hiçbir erkeğe eskisi gibi güvenemedim.